Merhabalar. 2025 yılının organik zeytin hasadında Aterna çiftliğindeyiz. Günlerdir de sosyal medyadan sizlerle paylaşıyoruz. Bugün çok özel bir konuyu anlatacak Berrin Hanım bize. Berrin Hanım, kendinizi tanıtır mısınız rica etsem önce?
Merhabalar. 2012'den beri Aterna'da bir fiil görev yapıyorum. Aterna'nın her türlü kalitesinden, işte isminden, üretilen yağdan, zeytinden, her şeyden sorumluyum.
Genel müdür aslında.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şöyle, şimdi Delice'nin önündeyiz. Delice zeytinlerin şahı. Neden?
Evet.
Aşılanmamış bir zeytin. Bunu böyle kök hücre gibi düşünebilirsiniz. Deliceye memecik aşılarsanız memecik olur. Domat aşılarsanız domat olur. Edremit aşılarsanız edremit olur. Dolayısıyla bu bir kök hücre. Delice çok kıymetli bir yağ ancak bunu kimse toplamıyor. Çünkü burada da göreceksiniz küçücük taneleri böyle tırnağınız kadar ve 20 kilodan 1 litre yağ ya elde ediliyor ya elde edilemiyor. Yani o kadar narin ki hem yağ hem zeytin. O yüzden kimse, hiçbir işçi bunu toplamak istemiyor. Hiçbir üretici bunun ham maliyesine girmek istemiyor. Çünkü kıymetli olmasına rağmen toplaması bir eziyet. Biz ne yapıyoruz? Biz her sene delicelerimizi, işte bunun gibi bir sürü ağacımız var çiftlikte.
Var burada.
Denizköy'deki çiftliğimizde de var. Buradaki delicelerimizi topluyoruz, ayrı sıkıyoruz ve ayrı tanklara alıyoruz. Görüyor musun?
Üzüm gibi.
Aynen üzüm gibi.
Üzüm gibi.
Ama çok acıdır şu anda yani.
Evet.
Ve delice yapılan araştırmalarda özellikle onkolojik tedavi görmüş kişilerin savunma sistemlerinin, vücudunun kendi savunma sisteminin desteklenmesinde çok önemli bir yardımcı olduğunu ortaya koyuyor.
Çünkü çok zengin antioksidanlar içeriyor.
Aynen öyle. Antioksidanı çok fazla, polifenolleri çok fazla ve o kadar vahşi bir ağaç ki tamamen kendi savunma mekanizmasını da oluşturuyor.
Çok fazla.
O yüzden ve biz yaşayan bir ürün yaptığımız için, yani doğru şekilde ürünü işlediğimiz için onun bütün o tecrübesi bizim de genlerimize taşınıyor.
Şöyle bir dezavantajı var. Çok düşük miktarda verim alıyorsunuz.
Evet, yapacak bir şey yok.
O yüzden çok kıymetli bir yağ.
Aynen öyle.
Berrin Hanım dün dedi ki, geziyoruz, çok zengin olsaydım sadece delice tüketirdim. Bu o kadar önemli bir şey çünkü 250 milim satıyorsunuz zaten.
<laughs> Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Çok az çıkıyor. Çok büyük bir arazideyiz bu arada. Başka bir çiftlikleri daha var. Ve çıkan miktar çok çok az. Delice'nin çok önemli bir ayrıntısı var. Dün sohbet ederken anlattı ve ne olur bunu YouTube'a koyalım, herkese vesile olsun dedim. Önemli ayrıntıyı anlatabilir misiniz?
Otistik çocukların beslenmesinde biz bunu bilmiyorduk.
Evet.
Bu YouTube'da Amerikalı bir doktorun bunu reçete ettiğiyle ilgili bilgileri bize otistik çocukların aileleri ulaşarak bildirdiler. Biz her sene hasadımızın belli bir kısmını zaten onlara ayırıyoruz. Yani normal insanların stoğu bittiğinde asla otistik çocuklara ayırdığımız stoktan onlara bir şey vermiyoruz. Nasıl bir etkisi olduğu konusunda çok detaylı bilgim yok ama beslenmede ve onların o semptomları olabilir, atakları olabilir. Onları beslenmeyle düzenlemeye yönelik bir çalışma bu. Ve bu insanlar da bize ulaştığında özellikle söyler, gerçekten Delice mi? Evet dedik, gelip görebilirsiniz yani.
Çünkü çok taklit taş var. Yani sıkıntı burada.
İnanılmaz, inanılmaz.
Delice'nin ucuz olmasının mümkünatı yok.
Mümkünatı yok.
Çünkü verimi çok çok düşük.
Matematiksel olarak mümkün değil.
Yok. İşçilik ücretleri ortada. Günlük çok ciddi ücretlerde işçilik ücreti var.
Tabii yani bizim
Sıkım buraya ait olmasına rağmen bu çiftliğin içerisinde sıkım ünitesi var. Dışarıya gitmiyor yağlar.
yok, yok kendimiz sıkıyoruz.
Her şey burada yapılıyor. Ona rağmen maliyeti düşük haliyle bu.
Aynen. Son 40 litre zaten.
Diğer taraftan.
Yani 2024'ten kalan son 40 litremiz bu.
Evet. Delice'de son 40 litre.
Bu senede bakalım inşallah. Bu sene zeytin az bu arada her yerde.
Çok az. Evet.
Ne kadar çıkacak, ne yapacak hiçbir fikrimiz yok. Toplayacağız, bakacağız. Ama gerçekten sağlık sebebiyle, içmek amaçlı, şifa niyetine alınacaksa özellikle belli tedaviler görmüş insanlarda biz deliceyi öneriyoruz.
Şifa olsun diye
Bununla şifa bulmuş diye demeyelim ama vücudunu belli bir düzene koymuş insanlar var. Bizim müşterilerimiz var. Aterna'nın takipçileri var. Hatta ben onların kendisinden de rica ettim. Dedim ki yani hikayenizi çekin, bize gönderin, biz paylaşalım.
paylaşılıyor.
Biz anlatırsak olmaz.
Evet.
Yani kendi ağızlarından dinleyelim diye. Dolayısıyla gücü olan, fırsatı olan, imkanı olan delice yağ alsın içmek için.
Dün siz dediniz ya hani çok zengin olsam Delice.
Aynen.
Ben de dedim ki bugüne kadar çok zengin olup sağlıklı beslenen ve sağlıklı ve değer veren çok nadir insan gördüm.
Çok nadir.
Çünkü ben 15 yıldır organik beslenme üzerinde hem çalışıyorum hem organik tüketiyorum hem gıda denetçisiyim. Ve akademik çalışmalar da yaptık organik üzerine.
Evet, evet.
Son tüketicilerle görüştük. O yaptığımız çalışmalarda da şunu gördük. Sağlıklı beslenen insanlar ekonomik durumu orta seviyede ki şu dönemde o da kalmadı olan insanlar. Sosyoekonomik düzeyi yüksek insanlar sağlıklı beslenip organik ürünleri almıyorlar aslında. Bizim akademik çalışmalarımızda da bu böyleydi. O yüzden şu anda da zaten şifa olsun diye insanlar sağlıklı ürünleri tüketiyor. Yani hastalıkları önlemek için birçoğu da ki olması gereken o.
Doğru.
Hasta olmadan önce sağlıklı beslenin derim ben her zaman. Çünkü hasta olduktan sonra çok daha fazla para kaybediyoruz.
Çok doğru.
Psikolojimizi de kaybediyoruz. Bir kişinin hastalığı herkesin hastalığı oluyor ailede.
Aynen, aynen.
Herkes etkileniyor. Otizm konusunda da şunu ekleyeyim ben. Uzman diyetisyenim, GAPS practitioner'ım. Yani ne demek? Bağırsak kaynaklı fizyolojik ve psikolojik hastalıklar üzerine çalışıyoruz.
Ve Natasha Campbell doktor otizmli oğlunu bu beslenmeyle düzelterek aslında GAPS beslenmesini oluşturmuş bir doktor. Tüm dünyada bunların eğitimleri veriliyor. Türkiye'de de direktörler var. Yine eğitimleri sağlıyorlar. Şimdi çok şifa kaynağı bir ürün. Biz GAPS beslenmesinde bağırsak astarını onarmak üzerine ilerleriz. İçermiş olduğu antioksidanlar, polifenoller vücutta birçok yerde görev alıyor ve bence bağırsak yapısını bir film gibi koruyordur ki otizmde bu kadar etkisi olmuştur.
Olabilir. Bunun böyle eczanelerde falan satılıyor olması lazım. Hatta Avrupa'da belli böyle işte bütünsel sağlıkla ilgili tıbba tek bir noktadan bakmayan, vücudu bir bütün olarak, hastalığı bir bütün olarak değerlendiren düşünceye sahip yerlerde zaten bu şeyler satılıyor. Bu tarz yağlar satılıyor. Ama Türkiye maalesef bu konuda tartışmaya çok açık olduğu için karşınızdaki insan da bunun ne kadar doğru olduğunu ölçemiyor.
Çok.
Mümkün değil. Bu ileri analizle olabilecek bir şey.
Evet. Şöyle de yapabilirler. Şimdi biz zeytinyağında taklit taşını nasıl anlıyoruz? Birçok değer var bakılması gereken parametre olarak. Bunların başında yağ asitleri kompozisyonu geliyor.
Ya, aynen.
Şimdi ne yapabilirler? Delice'nin 250 milimi 1500 lira şu anda bakın. Normal zeytinyağını delicenin içerisine koyup delice diye satarsa siz bunu analizlerle de anlayamazsınız.
Anlayamazsınız. Aynı çünkü.
Çünkü yağ asitleri kompozisyonu zeytinyağı çıkacak.
Yağ asidi.
Bu vicdani bir durum aslında.
Kesinlikle.
Vicdanen yapılması gereken bir durum. Şunu da demek istemiyoruz. Çok ucuz ürün sahtekardır, sahtedir de kimsenin nasıl üretim yaptığını bilemeyiz. Ama ben her zaman anlatıyorum. Yani verdiğiniz ve aldığınız sonuç. Şu kadarcık üründen bakın elimde hala lekesi kaldı. Ne kadar bir yağ çıkabilir? Yani 100 kilodan 1 litre yağ çıkıyorsa farazi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bunun maliyetinin düşük olma ihtimali yoktur. Bu zaten çok az olan bir ürünse az olan ürün her zaman gideri yüksek olduğu için maliyeti de yüksek oluyor kâr zarar hesabı yaptığımızda. O yüzden iyi araştırın. Zaten az ürün var. Yani hani Aterna olarak ürünleri tüm Türkiye ya da tüm dünyaya yetişmesi mümkün değil. İyi üreticilerin değer kazanması için buradayız hepimiz.
Yok, değil.
Tüm üreticileri destekliyoruz. İyi ve gerçekten vicdanıyla üretim yapan üreticileri kastediyorum. Alırken iyi araştırın, kontrol edin. Şu da demek değil, bu delice yağı kullandığınız zaman otizm iyileşiyor da demek değil. Öyle bir şey de değil.
Öyle bir şey değil. Sakın yanlış anlaşılma olmasın.
Şimdi biz otizmde kişinin tükettiği suyu değiştirdiğimizde çocuk göz teması kuruyor Berrin Hanım. Yani burada önemli olan nokta şu. Biz vücuttan toksinleri atıp sağlıklı besinlerle de bağırsak yapısını onarmaya çalışıyoruz aslında. Ve bunu yapmaya başladığında vücut otomatikman tepkiler düzelmeye başlıyor. O yüzden bütünün bir parçası delice zeytinyağı da bunlardan bir tanesi. Çok değerli antioksidanlar var. Bence oradaki suyun yaptığı gibi o antioksidanlarla çocuklardaki göz temasını düzeltmiş olabilir. Çocukların geçirdiği atakları, takıntıları düzeltmiş olabilir.
Doğru.
Çünkü biz antioksidanların sadece serbest radikallerde etkili olduğunu net olarak biliyoruz ama vücuttaki işlevini, o trafikte, o yolakta ne yaptığını hiçbirimiz tam olarak bilmiyoruz.
Çünkü her ürünün içindeki antioksidan farklı, polifenol miktarı farklı, E vitamini var ve sayısız gerçekten içermiş olduğu o alt katmanlardaki antioksidanların ne kadar, ne düzeyde olduğunu çok ciddi, uzun yıllar gerektiren araştırmalar olmadan da öğrenemeyeceğiz.
Anlayamayacağız.
Bunu yapabilecek bir bütçemiz ve Ar-Ge'miz var mı?
Yok, bilemeyeceğiz.
Yok.
Yok, biz yani aynen.
Ağacımız da yok zaten diğer taraftan.
Çünkü herkes deliceleri aşılıyor ve delice delice olmaktan çıkıyor.
Evet.
İşte başka bir ağaca dönüşüyor. Türkiye'de çok ciddi kırılımlı polifenol analizleri yaptıramıyoruz. Biz o yüzden biliyorsunuz Amerika'da da bizim işlerimiz var.
Evet.
Oraya analizlere yolluyoruz düzenli olarak ve şeyleri ölçtürüyoruz. Polifenolleri ölçtürüyoruz. Diğer mesela yaşlı ağaçlarımız var, kadim yağlar.
Evet.
Onlarda da aynısını yaptırıyoruz.
1500
1500, 1000 yaş ve üstü 1500'de 11 tane ağacımız var.
üzeri.
Dolayısıyla her sene hikaye başka çıkıyor.
Doğru.
Dolayısıyla istatistiki bilgi oluşturmak çok zor. Çünkü ağaç provoke etmediğiniz sürece ne yaşarsa onu yansıtıyor meyvesine. İşte kuraklık varsa ona göre bir savunma mekanizması geliştiriyor. İşte çok yağmur varsa ki şu anda çok yağmur yağıyor.
Bugün yine fırtına bekleniyor.
Geçen hafta, bugün evet akşama fırtına bekliyoruz.
Uyarı var.
Geçen hafta 3 gün çok şiddetli yağmurluydu. Mesela o onun davranışlarına yansıyacak. Yani asitliğini değiştirecek.
Asitliğini değiştirecek.
Asitler yükseliyor şu anda.
Tabii.
Zeytin yağlandığı ve sulandığı için. Dolayısıyla önemli olan tabiatın, toprak ananın bize ne verdiği. Ona biz müdahale etmiyoruz. Olabildiğince alıp, koruyarak yapıp yaşayan bir ürün üretiyoruz ki size bir faydası olsun, bize bir faydası olsun. Vücudumuza bir faydası.
Ve burası yaşasın yani. Burası atıl kalmasın, burası da dönüştürülmesin, başka bir şey yapılmasın.
Yaşasın.
Hemen önümüz deniz. Gerçekten bu topraklar çok değerli.
Çok kıymetli.
Zeytin çok değerli.
Çok kıymetli.
Çok kadim bir ağaç zeytin. Dilerim asırlarca da devam eder. Çok teşekkür ediyorum aktardığınız tüm bilgiler için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Her zaman.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.